Ben Ağın Balkayası köyünden, eski ismi Şıklar, orada ikamet ediyorum. Keşfetmek isterim. Dolaşırken Keban Baraj Gölü kıyısında dolaşmak lazım, keşfetmek lazım ki burayı görebilmek için. Bunu gördüm, biraz da merak ettim. İçeri girince gübreleri ve yarasa gübreleriyle karşılaştım. Ömer bak, yarasa yuvası bak, içinde de bir tane var. Görebiliyor musun? Yuvasını. İçinde bir tane yavru var.
Evet.
Bak bazen hareket ediyor bak. Kullandığım e, tohumlar atadan dededen kalma tohumlar. Biber olsun, domates olsun. E, bunlar e, bir de bu gübreleri kullanınca lezzeti kat kat artmakta. Verim de bayağı bir fark etti. Yani bu çarşıdan aldığımız e, ürünlerle karşılaştırınca aralarında bayağı bir fark var. İleride var ama biraz da yukarıda alalım ki. Dikkatli çık.
Tamam baba.
Düşmeyesin. Kaş yaparken göz çıkartmayalım. Dikkatli ol.
Baba geliyor, kafana dikkat et.
Sebzelerimde kullanıyorum. Ee, çok da iyi sonuçlar aldım. Yani diğer Avrupa gübrelerine nazaran bu organik oluyor. En azından sağlık açısından da çok iyi. Çocuklarımızın geleceği açısından organik sebze yediriyorum çocuklarıma. Memnunuz. Ömer iyice süpür onları. Bu gübre kıymetli. Boş gitmeyelim. Yukarılarda falan iyice bak, süpür onları aşağı doğru.
Bir dakika.